Selamünaleyküm. Merhabalar arkadaşlar. Evime ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Philips airfrey tanıtacağım. Hava fritözü demek. Birçok yemeği sizinle az bir yağla sağlıklı bir şekilde dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık olarak pişirebileceğiz. Sadece düşündüğünüz fritözlerden değil. Şimdi kutucuğunu beraber sizinle açacağız inşallah. Birçok şeyi hani neler yapabileceğimizi ben de sizinle birlikte görmek istedim. Şöyle şimdi hemen başlayalım kutuyu açmaya. İçinden bir kitapçığı çıkıyor. Bu kitapçık Türkçe değil ama olsun. Philips NutriYou'yu telefonunuza indirip birçok şeyi oradan Türkçe olarak 200'ün üzerinde tarifi bulabileceğiz. Şimdi sizinle kutu açılımını beraber yapıyoruz. Gördüğünüz gibi ürünümüzü sizinle birlikte açtık ve çok şık bir ürün. İçindeki bütün katmanları bulaşık makinesinde yıkanabiliyor. Şu gördüğünüz alt kısımda çıkıyor ve makinede yıkayabiliyorsunuz. Bu sepete her istediğiniz ürünü koyup pişirebilirsiniz.
Evet, şimdi arkadaşlar gelelim ürünümüzü çalıştırmaya. Gerçekten çok pratik ve kolay bir çalışması var. Ben şöyle kızartmak için bugün birkaç tane şey ayarladım. Patlıcan, biber ve havuç kızartacağım ben bugün. Şöyle size çalışmasını göstereyim. Buradan açma düğmesini açıyoruz. Gördüğünüz gibi ayarları, ondan sonra sıcaklığı ve dakikası çıkıyor. Şöyle göstereyim. Burada donmuş gıdaları ve atıştırmalıkları pişirmek için ayarımız var. Tavuk ayarı, et ayarı, balık ayarı, bu da börek, kek vesaire bunları yapmak için. Bu da manuel ayar. Elle pişirmek için. Ben genelde manuel ayarı kullanmak istiyorum. O şekilde hani kendim pişire pişire deneyimlemek istiyorum. Şöyle manuel ayara getirelim. Ondan sonra buradan 180 dereceye ayarlayacağım ben. 200 derece çok gelir ya da 185 olsun. Ondan sonra 20 dakika yeterli diye düşünüyorum. Tabii ki bunu deneyimleyerek öğreneceğiz. Buraya bastığımızda da başlatılıyor. Şöyle hızlıca göstereyim. Burada çok azıcık bir yağla, zeytinyağıyla patlıcanlarımı yağladım. Biraz tuzladım. Ve şimdi hemen gördüğünüz gibi şöyle haznesine koyacağım. Ben yani hani patlıcanlarla biberleri karıştırmak istemiyorum. İlla ki beraber de pişerler ama Patlıcan kabağım yok. Kabak olsaydı patlıcan kabak beraber pişirecektim. Şöyle sağladım. Zaten kapatıyoruz. Hemen ayarlamıştım daha önceden. Basma düğmesine basıyoruz. Çalışmaya başladı. Bakalım kaç dakikada pişirecek. Belki de 20 dakikadan az pişirecek. Ben 20 dakikayı ayarladım. Piştikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, kızartmamız hazır. Soslara dökmeden şöyle size göstermek istiyorum. Bakın hepsi biberi tamamen yağsız olarak kızarttım. Ve karışık biberde ince olanları daha sonradan açıp ekledim. Şöyle ben çok severim şey kızartmasını, havuç kızartmasını. Patates kızartması da aynı, dışı çıtır içi yumuşak oldu. Bunlar da birer tatlı kaşığı yağ kullanıp şöyle bir karıştırdım tuzla. Ama biberi tamamen yağsız olarak kızarttım. Ben bu şekilde çok memnun kaldım. Ayrıyeten bir özelliğini daha söylemek istiyorum makinamızın. Mesela bu şey olduğu zaman nasıl diyeyim size, yemeğinizi pişirdiniz, çok güzel bir özellik. Evde çoluğunuz çocuğunuz var. İçinde yemeği herkes sofraya toplanana kadar sıcak tutabiliyorsunuz. Bu gerçekten çok güzel bir özellik. Herkesin elini yıkaması vesaire, diğerini odadan çağırmak uzun sürebilir. Ben çok memnun kaldım. Aşağıya yapmamı istediğiniz tarifler varsa yazabilirsiniz. Bundan sonraki aşamada kumpir yapmayı düşünüyorum. Ama sizin istediğiniz tarifleri de yapmayı çok isterim.